Herkese merhabalar. Ezgi Cakes Tarif ve Vlog kanalına hoş geldiniz. Bu tarif videomuzda tam da zamanıyken cennet hurması nasıl kurutulur, kurutma teknikleri, reçel nasıl yapılır, tüm püf noktalarıyla bu videonun tamamını izlediğinizde hepsini öğrenebilirsiniz. İsterseniz yavaş yavaş tarifimize geçelim. Cennet hurması ya da Trabzon hurması adında da geçebiliyor meyvelerimiz. Bol suyla cennet hurmalarımızı yıkadıktan sonra güzelce havlu bez serdiğimiz tezgahımızın üzerine tek tek diziyoruz ve suyunun süzülmesini sağlıyoruz. Kış boyu hurmalarımızdan faydalanacağız. Süzülmüş olan hurmalarımızı dilimler halinde bölüyoruz. Yaklaşık bir tane hurmadan ortalama on adet çember oluşabiliyor. Son derece bereketli bir meyve. Dilimlemiş olduğumuz hurmalarımızı bir tepsiye diziyoruz. Fırınımızı önceden ısıttık. elli ile altmış derece arasında yaklaşık üç dört saat boyunca fırınımızın ağzı açık bir şekilde kurutacak meyvelerimiz. Hazır kaloriferlerimiz yanmaya başladığı için de kaloriferimizin üzerine bir havlu peçete serdikten sonra dilimlerimizi üzerine yerleştirip kurumalarını bekliyoruz. Bir yandan da yine bir beş altı adet hurmamızın dış kabuğunu yukarıdan aşağıya doğru soyarak bu hurmalarımızı dışarıda kurutacağız. Soymuş olduğumuz hurma kabuklarımızı atmıyoruz. Onları da kurutarak kışın meyve çaylarımızın yanına, kış çaylarımızın aromalarını içerisine katarak her şeyinden faydalanmış oluyoruz.
Havalar artık soğudu biliyorsunuz. Sevimli dostlarımız için de lütfen dışarıya bir kap su ve bir kap mama bırakmayı ve arkadaşlarınızı da çevrenizdeki kişileri de bu konuda desteklemeyi lütfen unutmayın. Sevimli hayvanlarımıza, canlılarımıza destek olalım. Bunu da bir dipnot olarak burada bırakalım. Kabuklarını soymuş olduğumuz hurmalarımızı bir ip yardımıyla birbirlerine sıralı bir şekilde bağlıyoruz ve dışarıya asacağız. İpe dizmiş olduğumuz hurmaları dışarıya bahçemize astık. Uygun bir yere, havada son derece kuru, rüzgarlı, daha çabuk kurumasını sağlayacaktır. Ardından reçelimizi yapmaya başlıyoruz. Yaklaşık yedi sekiz adet hurmaya ihtiyacımız var. Hurmalarımızı küçük dilimler halinde küp küp doğruyoruz. Doğramış olduğumuz hurma parçalarını tencereye aktarıyoruz. Üzerine üç su bardağı şeker ilave ediyoruz ve ortalama beş altı saat dinlenmesini bekliyoruz ve kendi suyunu çıkmasını sağlıyoruz. Ertesi gün hurmalarımızı ocağa alıyoruz ve biraz kaynadıktan sonra içerisine birkaç adet karanfil ve bir çubuk tarçın aktarıyoruz. Üzerinde oluşan köpükleri bir kepçe ya da kaşık yardımıyla alıyoruz. Ardından rengi biraz değişmeye başladıktan sonra da yarım limonu üzerine sıkıyoruz. Tabii ki çekirdeklerini de temizliyoruz. Par-, reçelimizin daha parlak olmasını sağlıyor.
Hurma reçelimiz son derece kıvamlı ve parlak oldu. Umarım bir alternatif olarak hurma meyvesinden yapılan bu reçeli denersiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı, arkadaş gruplarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Cennet hurması ya da diğer adıyla Trabzon hurması adıyla geçen bu güzel meyvemizin nasıl kurutulur, kabuklarından nasıl faydalanır ve nasıl reçel yapılır gibi birkaç tarifle bu videoda hepsini buluşturdum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Çay ve kahvenin yanında bir alternatif olabileceği gibi yoğurtların içerisinde meyveli yoğurt olarak da kullanabilirsiniz. Ayrıca kabuklarından kış ayında bir alternatif tat olarak da değerlendirebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.